Değerli izleyicilerim, şu anda teleferikle bir uçurumdan iniyoruz. Gerçekten çok adrenalin yaşıyoruz. Dalgaların içine doğru bir iniş var.
Kafanıza dikkat edin.
Kafamızı eğelim, evet. Şimdi indiğimiz yere bakalım. İsa Bey bizi indiriyor. Şu Türk bayrağını
Kafana dikkat et, bir de uğraşmayalım.
ettim. Dalgalar. Müthiş bir yer. Gerçekten çok eğimli. Neredeyse 60 derecelik bir eğimden aşağı doğru iniyoruz teleferikle. Şu teleferiği de görelim. Evet, süper bir şey. Muzlar böyle çıkartılıyor yukarıya. Evet, muzun pahalı olduğunu düşünenler. Evet, ne emeklerle ne zorluklarla. Sadece muzun hasat döneminde yapılıyor bunlar. Bir de yetiştirme zamanında gübresini, suyunu düşündüğümüz zaman.
Hacı ne yapalım orada?
Evet. Bakın şurada çalışan insanlar var. Yine sarp yerlerde çalışıyorlar.
Buldun mu Harun şeyi, taşı?
Evet, sarp yerlerde insanlar muz tarlalarında nasıl çalıştığını görüyorsunuz.
Taşı buldun herhalde. Taşı buldun. Hava yağınca he? Hasan abi aşağı iniyor mu içeri? İnelim inelim. Hasan ağa kolay gelsin.
Evet, görüyorsunuz insanları nasıl çalışıyorlar.
Limonu bir gel gelin limonu.
Yani muz tarlalarının nasıl olduğunu, şu anda ne kadar şey bir yerden indiğimizi görün.
Bunu akşamla ek de öyle çık. Ek de öyle çık ha.
Denize yaklaştık. Denize doğru iniyoruz artık. Evet. Artık bugünlük bu kadar. Bakın şu indiğimiz yamacın eğimini görmenizi istiyorum. İnanılmaz derecede bir eğim var. Neredeyse 80 dereceye yakın bir eğimde. Teleferikle iniyoruz. Fren sistemi şurada, aşağıda. Evet, ve son durağa geldik. Evet, hoşça kalın. Görüşürüz.
Onlardan.